Merhaba yol takipçileri, ben Hüseyin Atik. Doktor Parking dördün yedinci bölümüyle karşı e, pardon sekizinci bölümüyle karşınızdayım. yedi veya ya da sekiz olması lazım. E, her ikisinden birisi bilmiyorum. En son kırk dört kalmıştı. kırk dördüncü bölümden devam edeceğiz. Abi şöyle bir kamerayı oradaymış. Oraya gideceğiz. Şimdi şuradan şöyle bir dön. Kurtarmaz. Yapacağım. Hadi abi. Şunu şu tarafa atacağım. Şimdi şuraya nasıl gireceğiz abi? Evet. Şu çok güzel. Hop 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 hop, aman dur. Evet. Tamamdır. Buradan biraz çıkmakta uğraşacağız. Tamamdır. <clears throat> Burada inşallah gene bu bölümde fren hatası olmaz. Bu bölümde uzun tutmaya çalışırım. Evet abi. Çıkar mıyız? Çıkarız ama yine riske atmayalım. Evet, şimdi neredeymiş abi? Tamam. Çok güzel. Buraya ters mi girsem acaba? Yok, düz basayım en iyisi. Çok iyi. Evet abi, çok güzel. kırk beşinci level. Şöyle bir geri al. Çok iyi abi.
Abi girersin oradan. Ama toparlayacağız. Biraz daha git abi. Toparla. Aynen oldu. Dur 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 dur. Evet abi. Evet evet. Dur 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 dur. Bu arada az daha geçiyorduk arabaya. Hop. Evet abi. Gördüm. Abi. Buradan düz girebilir miyiz? Toparlayacak. Böyle. Çok güzel. Oraya da tek seferde girer miyiz? Gireriz be. Evet. Şu arabaya geçirmeyelim. Girdik evet. <clears throat> Evet abi kırk altıya geçtik. Güzel gidiyoruz. Şöyle bir dönelim. Çok iyi, yanmadan girdik ediyoruz. İnşallah böyle de devam eder. Çok güzel girdik. Abi. Vay dikkat et. Santim kaldı. Ama şimdi kalmadı. Geçirdik duvara. Neyse. Devam edelim. <clears throat> Şöyle çok güzel. Evet. Evet abi. Yandan girişler zor abi biraz ya. Evet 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 evet. Tamam güzel girdik gene. Aynen şimdi olmuştur. Çok güzel. Şimdi abi buradan düz çıkabilir miyiz? Çık uğraştırır. Evet. Şöyle yapalım abi.
Evet, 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 evet. Evet, güzel. Evet abi. Çok iyi. Şöyle bir bakayım. Evet. Oraya tek de girerim. Oraya ters gireyim bu sefer abi. Alayım. Ya da düz yapıştırayım oraya be. Aman yavaş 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 yavaş. Arabaya geçirmeyelim. Çok iyi. Sakın çıkma. Sakın. Hadi abi. Oldu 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 de. Şöyle bakayım ben. Yapma be. Çok güzel. kırk yedi. Çok güzel abi. Şimdi burası bizi biraz uğraştıracak. Şöyle bir ilk seferde yapıştırırız mı? Olmadı. Evet abi. Oğlum niye dönmüyorsun lan? Hop. Güzel güzel güzel. Hadi abi. Çok güzel. Şimdi abi önden basalım. Abi kurtar. Kurtarmaz. Aynen abi. Şimdi girer. Girdik, çok güzel. Abi geriden. Evet evet evet. Çok güzel girdik be abi. İkiden de iki de geriden gelmişim. Böl bitir bölümü abi, çok güzel. kırk sekiz oldu galiba. Bu arada para da bayağı bir çoğaldı. beş bin iki yüz otuz dokuz para. Bu kırk sekizinci bölüm. Bunu da geçelim. Artık son bölüm olsun abi. Evet, tek bitir işte. Olmaz. Olmadı. Şöyle abi. Yapalım.
Bas abi. Kurtarırsın. Şöyle. <clears throat> Lan tam da biraz ileri alalım, tamamdır. Kurtarmaz, kurtarmaz, kurtarmaz. Şöyle. Hadi abi alt. Çok güzel lan. Direksiyonu döndüremedim. Son bir kez daha oynayalım. Artık geçersek geçeriz. Şunu şöyle bir yapalım. Evet abi. Çok güzel. Tamam. Dur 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 dur.